Kader burada çiziliyor. Bu sakat kalacak, kalmayacak, ölecek, ölmeyecek. Kemik burada ve saplanmış dediğim gibi. Bak gördün mü? O hayvana acı veren şey bu. Bütün kaslara uymuş şu alttaki. Şunu üstünü, şunu ekarte ediyorsun, bu kasın içinden çıkarttık onu.
Aldığı vakalar eğer yaparım yürür diyorsa kesin yürüyor zaten.
Ya yapılacak hiçbir şey yok, bizim yapacağımız buraya kadar diyenler çok oldu.
Ben hocama gelene kadar herkes hiçbir problemi olmadığını söylüyordu.
Kırığın nerede olduğunu el muayenesiyle bile hakikaten anlıyor.
Adım İsmail Serdar Sayar. Veteriner hekimim. Yani bayağı bir veteriner hekimim. 36 senelik. Yaşım da 60'a yaklaştı. Bizim eski mahallede, biliyorsunuz Adana'nın eski mahallelerini, kedim vardı. Sokakta baktım. Bir gün öldü. Nasıl öldü? İshal oldu. Ben de 8-9 yaşındayım. Daha fazla değilim. Çaresiz kaldım. Ne yapabilirim, ne yapamam? O zaman tabii hayvan sevgisi falan böyle bir kavram da yok. Bir viral bir hastalıktan öldü. Korona olabilir, gençlik olabilir. Çok üzüldüğümü hatırlıyorum. Benim kadar eski. Buranın simgesi sütte fotoğraf çektiren, Instagram'ına koyan veya hikayelerinde paylaşan çok insan var. Sütü birçok insan tanır. Çünkü değişmeyen tek elemanımız oldu bu 18 yılda. Aşkı ilk defa orada tattım. Biyoloji aşkı. Yani canlılar çok ilgimi çekti. Fizyolojileri, patolojileri, yani bir hücre, yani benim aklımı aldı. Evrim. Merakla biyoloji sevgisinden veteriner fakültesini istedim. Bunun patisi sorunlu mu bir bakalım. Çünkü bu 15 gün bandajda kalmış. Nasılsın çocuğum? Atarlı mısın sen? Günaydın. Eskiden pet veteriner hekimliği diye bir alan yoktu. En azından Adana'da yoktu. Petçiliğe başladım. Tabii ki bu kadar ben detaylı zor bir meslek olduğunu o zaman düşünmüyordum. Çünkü insan hekimi kadar bilgili olmak zorundasınız. Kadar derken mesleğimi küçümsediğimden değil. Ne bileyim bir nöroşirurji, bir ortopedi, bir dahiliye, bir kalp, bir deri. Her alanı bilmeniz gerekiyor. Ya normal bir insanın bunu bilme şansı yok. Ne ömrü yeter, ne aklı, ne zekası. Ama bizim mesleğimiz böyle bir meslek. Ha, daha şeyi devam ediyor, gingiviti. Evet, yani daha hastalığı tam atlatmış değil. Zor bir kırık daha geliyor. O da düşme. Çok yüksekten değil ama direkt dirseğine düşünce humerus kemiğinin distali parçalanmış. Ben burayı açtığımda bir meslek büyüğümüz vardı. Ortopedi yapıyordu. Nöroşirurji gene yok. Şimdi ortopedi hastası geliyordu. Sarıyorduk falan. Anlamıyorduk. Çözüm üretemiyorduk. Dedim ki bu iş böyle olmayacak. Ankara'ya, İstanbul'a sevk etmek iş değil dedim. Yani bir kırık bir hayvanı göndereceksin 1000 kilometre bilmem ne. Dedim ben bunu yapmam lazım. Bir ihtiyaç var dedim. Ondan sonra 16-17 yıl önce ufak ufak başladım. Farklı kurslara gittim, seminerlere katıldım. Binlerce ameliyat yaptım. Yani 10 binden fazla ameliyat yaptım. Ve geliştirdim. Artık son 6 yıldır da artık omurga kırığı, fıtıklar, nöroşirurjiye ve fizik tedaviye de yönlendik. Şimdi daha faydalıyız. Yani Abartı değil. Örneğin ortopedide diyelim ki 1000 ameliyat yaptımsa 999 tanesi yürüyor. Son 10 yılda neredeyse çok azı hariç 1-2 tane hatırlıyorum. Tamamı yürüdü. Nöroşirurjide de %50 gibi bir performansım var.
Belki 15 aylık, yaklaşık 3 ay önce bir araba kazası geçirdi. Adana'da 4 veteriner gezdim. Çoğu yapılacak bir şey yok dedi. Hatta bir tanesi dedi ya İstanbul ya Ankara, başka yolu yok dedi. En son hocamı söylediler, anlattılar. Ben de geldim. Hocam emin ellerle biz bunu iyileştiririz dedi. Hareket ettiremediğimiz ayağımız şu anda basıyor ve hareket ediyor.
Pirlo 11 yaşında ve kanepeden atladı, genç olduğunu hissedip ve arka ayakları tamamen felç oldu birdenbire. Bu süreçte gece tabii 3.30 gibi oldu bu olay. Adana'nın tamamında, bütün hastanelerinde her yere götürdük ve problemini bulamadılar.
Hiçbir şey yok dediler.
Hiçbir şey yok dediler. Fakat ayakları daha da kötüye gitti. Yani tamamen felç oldu. Hiç yürüyemedi. Tabii ben araştırmaya başladım. Adana'da hangi veteriner bakabilir? Röntgenlerde bir şey çıkmıyor diyorlar. Bir problemi yok geçer diyorlar. Ağrısı var diyorlar ama felç oldu hayvan. Araştırdım. Yaklaşık bir gün sonra İstanbul'dan bir hocamızın yönlendirmesiyle yine Serdar Hoca'yı bulduk. Zaten Adana'nın yerlisi de biliyormuş galiba Serdar Hoca'yı. İlk gün tedavisinden hemen sonra tamamen düzeldi. Hala koltuktan atlıyor.
Serdar Hocam operasyonda pes etmeyen, üzerine giden, inatlaşan bir cerrah. Tabii ki ameliyat anında stresli durumlar olabiliyor. Stres yönetimini çok iyi kontrol ediyor ve sonuna kadar asla pes etmiyor.
Konsantre oluyorum. Yani çok yoğun bir konsantrasyonum vardır. Yani hiçbir şey hissetmem. Hiçbir şey yani düşünürüm ama planlarım kafamda. 1, 2, 3. Yani ortopedide bazen planladığın olmayabiliyor. Diğerine geçmen lazım. Yani o yüzden çok fazla tekniği bilmek her zaman iyi. Kesinlikle sokak köpeği sahipli değil. Yani o fakir bir köpek yani. Ceyhan'dan geldi. Hayvanseverler kendilerine ilk önce müdahale etmişler. Yani müdahale etmiş, sarmışlar. Hani olabilir mi diye. Çünkü neden? Kırık ameliyatlar gerçekten maliyetli ameliyatlar. Kemikler birbirinin üzerine yapışmış, yanlış kaynamış. Zaten kırılan kemik spiral kırıldığı için dokuları tamamen parçalamış, kas dokusunu. Şuna baksana, hiç tutulacak gibi değil. Onlardan da bir tane tercih edebiliriz. Aslında şu vidalıyı tercih edelim. Sıkalım. Şu mu? Şu.
Bu daha kalın hocam.
Bu daha iyi. Oo, bu çok güzel. Yapışma var burada. Dokuya yapışmış. Dokudan en az zararla çıkartmam gerekiyor kemiği. Güzelce. Şimdi biraz daha şansımız yükseldi. Oh, oh, nerede?
Bırak bakayım. Bırak bırak. Biraz beden gücü gerektiriyor sanırım bu iş. Yani güçlü kuvvetli olman lazım. Ben şöyle yorulmuyorum. Yaşım 60 ama herhalde eski sporculukta lisanslı uzun yıllar güreş yaptım kulüplerde falan. Türkiye'de çok derecem var. Şöyle bismillah. Ekleme yaklaştı. Ben hissettiğimi söylüyorum. Şimdi bak çekiyorum. Çok az çekeceğim. Çok az, çok az, çok az, çok az. Fazla çekemeyiz. Bir röntgen alalım. Evet, gayet iyi. Evet, gayet güzel. Şimdi tam yerine sıfırlayacağız. Tamam, her şey yolunda. Ortopedi aynı insanlardaki gibi kemik, kas, tendonlar, ligamentlerin bir sıkıntısıyla ilgili bunların tedavisi. Yani bacak kırılır, kol kırılır. Onun osteosentez ameliyatıyla çeşitli tekniklerle yapmak. Veya çıkık olur, gene osteosentezle çıkığı yerine yerleştirmek. Yani Adana'da papaklı derlerdi eskiden, bilirsin. İnsanlar da papaklıya götürürlerdi falan. Tabii bu şey amiyane tabir, tıbbi bir şey değil ama adam çözüm üretiyordu. Bizimkisi bilimsel. Herhalde Türkiye'de mahalle arasında bir iki tane klinik vardır. Yani bize böyle ya aşısı geldi, aşı yaptırayım diye gelen hastalar gelmez. Bize ciddi sorunları olan, çözüm üretilmemiş, sonuç alamamış, komplikasyonlu vakalar geliyor. Bizi buluyorlar.
Çok başarılı operasyon sonuçları elde ediliyor. Yani yürümez denilen hayvanların bir süre sonra yürüdüğünü görüyoruz. Yürümez ötenazi yapılsın denilen hayvanlara verilen bir şansla yürüdüğünü görüyoruz. Bu başarı tamamen Serdar hocama ait.
Neren ağrıyorsa derler ki canın orada ve müthiş bir beden eziyet görür. Bugün kedi köpeğe de bu şifayı vermek lazım. Bu insani bir davranış. Normal bir insan böyle yapar. Ekstra bir şey değil bu. Acıyı dindirir ama uyutarak değil. Sokak hayvanlarının sorunu var. Altını çiziyorum. Sokak hayvanlarının sorunu var. Nedir sorunu? İşini yapmayan belediyeler. Mevcut kanunu, hayvan koruma kanunu uygulamayan belediyeler. Belediyelerin de tek suçu değil. Türkiye'de biz belediyeleri bu seçimlerde gördük. Hepsi iflas etmiş. Borç listelerine asıyorlar. Şimdi sen bu belediyeye hayvan rehabilitasyon merkezi, bakın barınak demiyorum, ölüm kampı demiyorum. Hayvan rehabilitasyon merkezi yapın dediğinde yapamıyor. Niye? Maaşları zor veriyor. Sistemde bir sıkıntı var demek ki. Demek ki devletimiz, hükümetlerimiz bir kısımda bütçe bu canlılara ayıracaklar. Bu iş çözülür. Ben de hayvan korumacıyım, Haytap kurucu üyesiyim, Doğayko kurucu üyesiyim. Sokak hayvanlarına kapım her zaman açık. Burada bir kişi diyemez İsmail Serdar'a gidip de benim bilgim dahilinde biz paramız yok diye bizi geri çevirdi diyemezler.
Çok başarılı bir hekim olmasından ziyade bunun yanı sıra gerçekten olayı kesinlikle ticari görmeyen, çok merhametli, tam bir meslek aşkına sahip bir insan.
Günaydın.
Ne haber koca kafa?
Serumunu hanımefendiye ihtiyaçları oldu.
Keyifler nasıl? Gözün canlı biraz bugün.
Birkaç dakika gidecek olan serumu.
Evet, dün rahat yaptı.
Bir 20 dakika gitsin, bir tane de serumunu takip
Dün çok rahattı.
Sen mutlusun belli zaten.
edersen.
Günaydın hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Raziye hocam nasılsın, iyi misin?
Ben sizi çok seviyordum ama.
Gittikçe gençleşiyorsun ve güzelleşiyorsun.
Ay ben zaten oğlum yapıyor oğlum.
Müthişsin. Belli, moralin düzgün.
Yok ya, çok da düzgün değil.
Hoş geldin. Seray nasılsın?
Çok da düzgün değil.
İyi misin kızım? Yukarıdaki oturduğum benim şey masası, sohbet masası. Muhabbet ediyorum insanlarla. Ama bura benim çalışma masam. Gerçekten günde 4 ve 6 saat buradayım ben. Ameliyat yapıyorum. Bazen çok yoruluyorum. Yaşım da biraz oldu artık, kemale erdim. Ama yine de mesela bu sokak köpeğine şifa vereceğini hissetmek bütün motivasyonunu arttırıyor. Ya da acı çeken bir kediyi, köpeği acısını dindirmek. Onu yürürken görmek ki demin anlattım. Dün yaptık, bugün yürümesi ki zor yürüyen bir kediydi o, yürüyemiyordu. Yürüdü, bütün yorgunluk bitti. Bugünkü ameliyatları unuttum ben. Kafamı da sileyim. İşte böyle sırılsıklam. Yani bildiğin emekçilik bu yani, bu başka bir şey değil.